Geçmeyen römork veya yarı römorktur. Arazi taşıtı, karayolunda yolcu veya yük taşıyabilecek şekilde imal edilmiş olmakla beraber bütün tekerlekleri motordan güç alabilen motorlu taşıttır. Yani dört çeker diyoruz buna. İş makineleri, yol yapım makineleri, tarım, sanayi, bayındırlık, milli savunma ile çeşitli kuruluşların iş ve hizmetlerinde kullanılan iş amacına göre üzerine çeşitli ekipmanlar monte edilmiş, karayolunda insan, hayvan, yük taşımasında kullanılmayan motorlu araçlardır. Okul taşıtına gelelim arkadaşlar. Çok önemli bir konu. Sınavda çok karşımıza çıkıyor. Taşıtın arkasında numunesine uygun renk, ebat ve şekilde okul taşıtı yazısı olan reflektif bir kuşak bulundurmalıdır. Okul taşıtı sürücüleri öğrenci indirme, bindirme işlemi sırası sırasında aracın arkasındaki otuz santim çapında kırmızı ışık veren siyah renkte dur yazılı ışığı yakmak, diğer araç sürücüler ise bu ışık yandığı sürece durmak zorundadırlar. Okul taşıtlarında araç içi düzeni sağlamak, iniş ve binişlerde öğrencilere yardımcı olmak üzere yirmi iki yaşını doldurmuş lise mezunu rehber personel bulundurulması zorunludur. Öğrencilerin kolayca yetişebileceği camlar ve pencereler sabit olmalıdır. Taşıt katarı nedir? Solda görüyorsunuz. Karayolunda bir birim olarak seyretmek üzere birbirine bağlanmış taşıtlardır. Özel amaçlı taşıt ise sağ tarafta. Özel amaçla insan veya yük taşımak için imal edilmiş itfaiye, kurtarıcı, cenaze araçları gibi özel işlerde kullanılan motorlu taşıttır. Gabari, araçların yüklü veya yüksüz olarak karayolunda güvenli seyirlerini temin amacıyla uzunluk, genişlik ve yüksekliklerini belirleyen ölçülerdir. Taşıma sınırı yani kapasite, bir aracın güvenle taşıyabileceği en çok yük ağırlığı veya yolcu ve hizmetli sayısıdır. Azami ağırlık ise aracın güvenle taşıyabileceği yükle birlikte ağırlığıdır. Yüksüz ağırlık, üzerinde insan veya yük bulunmayan ve akaryakıt deposu dolu olan bir aracın taşıması zorunlu alet ve donanımını ile birlikte toplam ağırlığıdır. Yüklü ağırlık, bir taşıtın yüksüz ağırlığı ile taşımakta olduğu sürücü, hizmetli, yolcu ve eşyanın toplam ağırlığıdır. Dingil ağırlığı ise araçlarda aynı dingile bağlı tekerleklerden karayolu yapısına aktarılan ağırlıktır. Tabelalar da ayrı ayrı verilmiştir arkadaşlar. Burada videoyu durdurup inceleyebilirsiniz.
Karayolu yapısı ve trafik işaretlerinin korunması. Karayolu yapısı üzerine trafik güçleştirecek, tehlikeye sokacak veya engel yaratacak, trafik işaretlerinin görülmelerini engelleyecek veya güçleştirecek şekilde bir şey koymak, atmak, dökmek, bırakmak ve benzeri hareketlerde bulunmak yasaktır. Karayolu yapısı, trafik işaretleri ve karayoluna ait diğer yapı ve tesisler üzerine yazı yazarak, çizerek veya başka şekillerde bozmak, yerlerini değiştirmek veya ortadan kaldırmak yasaktır. Meydana gelen tehlike ve engeller, ilgili kuruluşlar ve zabıtaca ortadan kaldırılır. Bozukluk ve eksiklikler yolun yapım ve bakımından sorumlu kuruluşlarca derhal giderilir, zarar karşılıkları ve masrafları sorumlulara ödetilir. Trafik işaretlerine uyma öncelik sırası. bir. Trafik görevlisinin işaretleri. Öncelikle trafik polisine yani trafik zabıtasına uyacağız. Kırmızı ışık yansa bile polis bize geç diyorsa geçeceğiz arkadaşlar. iki. Işıklı ve sesli trafik işaretleri. üç. Trafik işaret levhaları. Ve dört. Dördüncü olarak da yol çizgileri arkadaşlar. Trafik polisinin hareketleri ise her hareketin altında detaylı bir şekilde anlatılmış. Okuyalım. Trafik görevi en sol üsttekini okuyacağım. Trafik görevlisinin önünde ve arkasında kalan araçlar durup beklemeli. Kol ve omuz istikametindeki araçlar geçmelidir. Yani ellerini ne tarafa açtıysa oradaki araçlar geçebilir anlamındadır. Aynı şekilde ellerini indirmiş olsa bile yine o yöndeki araçlar geçebilir arkadaşlar. Yani elini indirmesiyle kaldırması aynı anlama geliyor. Yanındaki ise bütün yönlere dur işareti. Tek elini yukarı kaldırdığında bütün yönlere trafik kapalı anlamındadır. Elini ise böyle yavaşça aşağı doğru oynatıyorsa trafiği yavaşlatma işaretidir. Görselde görüyorsunuz. Trafiği hızlandırma işareti de gösterilmiş. Sol alt köşede solda ve sağ araç durdurma işareti verilmiş. Gece geç işareti, gece dur işareti, gece yön belirtme ve gündüz yön belirleme. Kavşaklarda bir yöne geçiş izni, diğer yöne bekleme durumudur. Trafik işaretinde görüyorsunuz hareketini. Trafik görevlisinin kol ve omuz istikametindeki araçlar geçer, ön ve arka kısımdaki araçlar durup beklemelidir. Trafik görevlisi sağ veya sol kolunu yukarı kaldırdığında bütün yönlere dur anlamındadır. Daha önce geçmekte olanlar tamamen duracak, daha önce durup beklemekte olanlar ise harekete hazırlanmalıdır. Bir diğer görselde de anlatacak olursak, yolun trafiğe açık olması hali, trafik polisini görüyorsunuz, sağa ve sola kollarını açmış durumda. O yöndeki araçlar geçebilir anlamında. Arkasındaki ve öndeki araçlar geçemez.
Trafiği yavaşlatma işareti. Trafik polisi solda da gördüğünüz gibi arkadaşlar herhangi bir çevirmede de bu şekilde durdurabiliyor. Trafik görevlisi yavaşlatmak istediği yöne cephesi dönük durur ve sağ ya da sol kolunu omuzdan yere paralel oluncaya kadar kaldırıp kırk beş derece ile doksan derece arasında yavaş yavaş sallar. Araç durdurma işareti. Trafik görevlisinin sağ kolunu yukarı kaldırıp sol eliyle sağ tarafı göstermesi araç durdurma işareti. Sola sol kolunu kaldırıp sağ eliyle sol tarafı göstermesi ise araç durdurma işaretidir. Görevli kişinin düdüğünü kısa kısa uzun süreli çalması hızlan, uzun, güçlü ve kesiksiz olarak çalması dur anlamındadır. Gece geç işareti. Soldaki arkadaşlar geç işaretidir. İşaret çubuğunun ışıklandırılmış ucu baş hizasından yere paralel oluncaya kadar açılmak suretiyle yapılan harekettir. Gece dur işareti ise sağdaki oluyor. İşaret çubuğu vücudun sağından soluna doğru kırk beş derecelik bir açı ile hareket ettirilir. Gece yön belirtme ise işaret çubuğuyla yapılıyor. Gündüz ise ellerle yapılıyor arkadaşlar. Gece olan soldaki trafik görevlisi bir eliyle gidilmesi gereken yönü gösterir. Diğer eliyle o yöne doğru işaret çubuğunu geniş bir açıyla hareket ettirir. Gündüz yön belirleme sağdaki trafik görevlisi gidilmesi gereken yöne doğru bir elini yere paralel olarak açar, diğer elini de aynı yönde göz hizasına getirir. Işıklı trafik işaretleri, aslında bunları biliyorsunuz ama üzerinden geçmekte fayda var. Kırmızı ışık, yolun trafiğe kapalı olduğunu bildirir. Aksini gösteren bir işaret yoksa durup beklenir. Yeşil ışık ise yolun trafiğe açık olduğunu bildirir. Aksini gösteren bir işaret yoksa durmadan geçilir. Sarı ışık ise ikaz anlamında olup yolun trafiğe açılmak veya kapanmak üzere olduğunu bildirir. Kırmızı ışıkla birlikte yanan sarı ışık, yolun trafiğe açılmak üzere olduğunu bildirir. Harekete hazırlanılır. Yeşil ışıktan sonra yanan sarı ışık, yolun trafiğe kapanmak üzere olduğunu bildirir. Yeterli mesafe varsa emniyetli bir şekilde durdurulabileceksek durup bekleriz. Emniyetli bir şekilde duramayacaksak geçeriz. Işıklı trafik işaretleri. Fasılalı aralıklı olarak yanıp sönen kırmızı ışık. Dur. İşaret levhası ile aynı anlamdadır. Mutlak duruş yapılmasını ve gidilecek yolun açık ve müsait olduğu görüldükten sonra yeniden hareket edilmesini bildirir. Fasılalıklı, fasılalı yani aralıklı olarak yanıp sönen sarı ışık. Yol ver anlamındadır. Bu yerin yavaş ve dikkatli geç, geçmesini bildirir.
Işıklı oklar ise dönüş yapan sürücülere hitap eder, yeşil ışık yanmadan dönüş yapılmaz. Sesli ve yazılı ışık, araç trafiğine göre yaya trafiğini düzenler, yayalara hitap eder, kavşaklara yaklaşırken yavaşlamak ve ışıkların durumuna göre hareket etmek gerekir. Evet arkadaşlar, trafik ve çevre bilgisi dersinin birinci bölümünü izlediniz. Eğer bu bölümün devamının gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenin ve yorumlarda bunu bize bildirin arkadaşlar. Yazın bize. Ve bu videonun devamını paylaştığımızda ise açıklama kısmına linkini koyacağım arkadaşlar. Oradan ikinci videoya, üçüncü videoya, dördüncü videoya gidebilirsiniz. Aklınıza takılan her şeyi lütfen bize yorum kısmından sorun. Olabildiğince hızlı cevap veriyorum. Bizi Instagram'dan takip edebilirsiniz. O da bu videonun açıklama kısmında var. Bize destek olmak isterseniz kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.